Sonunda dışarı çıktık. Düz devam. Hedefe ulaştık. Aa! Sol azıcık şey yapardık hayvana. He, reisi mi buranın? Böyle boncuklu. Evet arkadaşlar. Küpemi takarken size bir açılış yapmak isterim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte dışarı çıkıyoruz. Uzun zaman sonra. Hava çok güzel ya.
Kraker vereyim mi?
Polonezköy'e doğru gideceğiz. Sesim duyuluyor mu şu an maskeden bilmiyorum ama. Evet, hedefe ulaştık. Çok ağlamaçlı bir yoldu. Şimdi giriş yaptık. Çok güzel midilliler var burada.
Kurtlar var tilki, geyikler.
Tavuklar. Kız ne bağırıyorsun?
Evet, çiçi vardı.
Çok güzel bunlar.
Ay çok güzel eşek.
Ne o teyzeciğim? Eşek bak. Ne yiyor? Ot yiyor değil mi? Ot. Berkancığım sev.
Ya teperse?
<laughs> Ya o tepsi ne olmuş, ayaklara bak. <laughs> Küçücük. Aşkım bunun çizgi filminin adı neydi?
Allah Allah. Zubazu.
Heh, Zubazu muydu ya?
Bak bak bende ne var bak. Gel bakalım seni şeytan.
Kedi değil o. <laughs> Hava da değil. <laughs>
Ne oldu senin çocuğun?
Bunu takmasak olur mu ya? Ha dur aşkım, verilir mi verilmez mi bilmiyorum.
Ama neydi bu çizgi filmi? Zubi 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 mi? Zubi Dubi.
Ha, ona benziyor.
Zuba, Zubazu işte.
Yazmıyor mu?
İşte o bu. Çok izlerdim ben.
Siz şeyde oynamıştınız, hatırlıyorum ben sizi.
İmza alabilir miyim?
Bir imza alabilirsek.
Hadi gel gidelim.
Gözlerin çok güzel bu arada.
<laughs> İltifat mı ediyorsun? Ama çok istedi.
Ama bunu yiyebilir misin onu bilmiyorum aşkım.
Görevli de yok.
Bunu yiyebilir misin acaba? Ne haber?
Ab aşkım sevmek istiyormuş Talya şeyi. Ablam korkuyor şu an.
Ne atacak falan diye korkuyorum.
Önünden yaklaşın.
Bak maymun zıplıyor bak bak.
Sev aşkım.
Sev hadi sen de.
Sev teyzeciğim.
Eniştenin yanından hadi. Maymunlar gelsene programlarına.
Güzel mi Talya? Ne bu? Eşek.
Hadi gelin bak.
Sevdi Talya eşeği, evet. Burası çok güzel bir yermiş ya. Değil mi abla?
Evet, çok
İzmir'de var böyle doğal yaşam parkı. Onun gibi. Bayağı büyük gözüküyor. Başarılı.
Merhaba.
Ay bu bana ok atsa ben mahvolurum ayol. Pis pis.
Koypu kardeş. Selam canım.
Çocukları için şey koyuyorlarmış. Kafese koyuyorlarmış.
Çalınıyorlar mıymış?
Hı hı. Sen sıcakladın mı aşkım?
Hmm.
Ama burası köpek niye koyuyorlar?
Hayır, ilk defa bu kadar çok hayvanı bir arada görüyorum.
Sev aşkım sev. Nasıl da yanaşıyor. <laughs>
Yavrum anneciğim o.
Talya. Oh, dili dışarı çıkmış sıcaktan.
Sev sev aşkım sev.
Git git, bir şey olmaz.
Kim bağırıyor?
Azıcık susar mısınız? Video çekiyorum burada ya. <laughs> Eyvah, bu şey mi? Reisi mi buranın? Böyle boncuklu.
Şuna baksana sen.
Bence bu abla. Boncuk takmışlar.
Ha.
Şey ya, daha keçisi bunlar galiba bu.
Evet, bunlar daha kötü canım. Keçi evet. E sevmiyorsun.
Hadi gel biraz.
Sevebilirsin. Ha?
It's allowed to get
Siz neden beyazladınız?
Bu tahtalar bir kırılsa flamingoların
İçleri yanmış hayvanların.
bunlar sevinmiyor tabii. Buradan bakıyorsun sadece. Gel bak.
Her yerde bir cırlak var ya. Eyvah, şu şey tepeli olan mı yapıyor? <laughs> Şu tepeli olan mı bağırıyor?
Ne ya? Ne olabilir?
Yoluk kafalı sen.
Şu horozlardan biri var olabilir.
Ne kadar güzel gözlerin var.
Bak Talya bak, besliyorum ben bak.
Geleceğiz annem dur. Bak mama veriyor ördeklere.
Gel bak. Bak.
Çok kötü sesiniz, şarkı söylemeyin diyorlar.
Kafama güneş geçti.
Leylekler var orada bak.
Hayır, oynayamazsın, bizim değil.
Bu arada ben <laughs> videomu planlamıştım ama adını değiştirmemiştim.
Şeye gidiyoruz.
S D S Ş D falan öyle bir isimle yayınlanmış yarım saat önce. Şimdi onu düzelteceğim. Harika ya.
İnişlere bak ya. Çocuğumu bırak, ben de içeceğim.
Serin, yeşillik.
Gel Talya bak, eşek var.
Dönelim. Tabii sessizlik yok. Talyan olduğu yerde sessizlik pek mümkün değil. Zebra dedik, zebra arıyor şimdi.
Hayır, zebra orada değil.
Zebra, hay Allah. Zebra ne renk olur peki?
Beyaz.
Ve başka?
Beyaz.
Beyaz ve siyah olur değil mi?
Ha, görünce tanıyacak, kandıramayacağız da yani.
Böyle bazı alanlara girebiliyorsunuz zararsız. Üstüme kapıyı kapamasaydınız. Zararsız hayvan olan yerlere girebiliyorsunuz.
Ağaç tavuğu. Bunlar yaban yaban tavuğu oluyorlar.
Hmm, nereden bildin? <laughs> Siz yaban tavuğu mu diyorsunuz?
Bunlar ağaç tavuğu, evet. Ağaç tavuğu bunlar.
Aha.
Bunlar ağaçta yaşıyorlar.
Vay canına. Evet, gördüğümüz gibi
Bak gördüğünüz gibi eşkışkınlar.
<laughs> güneşleniyor deve kuşu. Ne pissin ya sen öyle, aman toz çıkıyor. Koşmayacaksın değil mi bana doğru? Eyvah, şov yapıyor bize, saçaklarını açıyor. Baya büyük yalnız burası ileride. <laughs> Nasıl yapıyorlar? <laughs> Burası çok güzeldi bu bölge, serin serin orman.
Ben buradan çıkmak istemiyorum ya.
<laughs> Kardeş görünce şey donma geliyor Talya'ya. Dayanamıyor arkadaşa. Girerken şöyle bir katalog veriyorlar ama biraz karışık geldi bana katalog ya.
Hemen bir harita çözücü olarak bir bakabilir miyim?
Baksana. Daha düzgün yapılabilirdi yani. Bu arada yetişkinler elli lira. Küçükler de sıfır iki yaş ücretsizdi değil mi? iki on dört yaş.
Hayır, sıfır bir ücretsiz.
Ha, sıfır bir ücretsiz, iki on dört yaşta yirmi beş lira.
yirmi beş. Evet, ücretleri.
Haberiniz olsun. Gelmek isterseniz. Deve kuşu niye aşağı çekiyor kafası?
Güneş geçmesin diye başına hayvanı. Sadece
Gölgesinden faydalanıyor.
Abla bunlar ne sıcakta yaşıyorlar ya burada.
bunlar kovalıyorlar insanı ama biliyorsunuz değil mi?
Bu sıcakta buna hiçbir şey bende.
Biraz yürüyelim. Doğa yürüyüşü, orman falan filan <laughs> diye birazdan alerjim tutar benim. Güzel ama güzel. Serinledik. Değişiklik oldu. Hello tilki. Tek başına canı sıkılmıyor mu orada tilki?
Evet ya. Hayvan işte biz evde kaldık. İki ay mahvolduk yani.
<laughs> Her şeyi böyle düşünüyoruz artık. Biz evde kaldık iki ay, bu hayvan ömür boyu burada.
Sen sor. Sen elini ver bana öyle sor.
Yani ama çok da büyük değil. Doğal yaşam parkı dediğin daha büyük olur. Hayvanların alanı.
Şeyi görmedik ya. Bir tane daha
Ay yapmaz. <laughs> Ay şu beyaz olana bakın. Kürklü kürklü.
Kontes o kontes.
Kuaförün kim senin canım böyle? Pek mi güzelsin?
bak sen.
Evet, şükürler olsun. Uzun bir yoldan sonra şurada hayvanlar olduğunu gördük. En azından bu yolu geri dönmeyeceğiz. Herkes mahvoldu. Talya hala enerjik tabii ki. Bayağı bir ormanın çevresinde yürüyüş yolu var. Ama yani güzel ama ne gerek vardı <laughs> böyle bir şey şu an. Karnımız acıktı çünkü.
Yani şu parkuru biraz kısa tutabilirlermiş mesela. <laughs> Çok uzunmuş.
Evet. Evet, hoş geldiniz ormanımıza.
Aşkım.
Buyurun efendim.
Efendim kelebek uçuyor. Evet kelebek.
Talya gel, dezenfektan vereceğim eline. Al bakalım. <laughs>
Çektin mi aşkım? Çektin mi?
Azıcık kafası.
<laughs> Aşkım sen çok komik.
<laughs> Sür ellerine.
Hadi izleyelim onu şimdi.
Güneşten gideceğiz bir de şimdi. <laughs> Stresimizi atalım diye geldik, dinlenelim ama çok stres oldum ben açıkçası.
Ay Allah razı olsun.
Bu araba da bize dert oldu. <laughs>
Bir kere de oturmadın yani.
Yürü hadi gidiyoruz.
Bu da kumcuk oynama peşinde. Böyle bir yeşil kazların, ördeklerin olduğu bir gölet var. Aa! Merhaba.
Uf, merhaba.
Tanışabilir miyiz?
Kız arkadaşımı bekliyorum.
Aa. Boş verin kız arkadaşınız. Ben zebraymışım ya. <laughs> Aşağısı siyah, tepesi güneşten açılmış.
Güneşten açılmış hayvanlar.
Kahverengi olmuşlar.
Çok morallerim bozuldu benim. <laughs> Hep ben siyah bekliyordum ya.
Ya senden korkuyorum ya, şu surata bak.
Merhaba.
Sıcak ya.
Oh kıyamam aman, bu ne? <gasps> Yazık size. Azıcık su şey yapsak mı?
Bu eziyet ama ya.
Abla şunlara bak, yazık günah ya.
Güneş vuruyordur buna, baksana mal gibi buraya koymuşlar hayvanları ya.
Hepsi üst, su var mı yanımızda azıcık?
Var arabada şey yanında.
Yok azıcık. Yanmışlar var ya.
Bak bak hayvanlara bak Talya, hayvanlara.
Azıcık daha getir, şunlar gelmedi. Gelincik mi? Anneannem hiç sevmezdi gelincikleri. Tavuklarını mı yiyormuş, ne yapıyormuş girip. Neredesin bakayım gelincik? Sana yakından bir bakayım. Sen misin be anneannemin tavuklarını yiyen? Merhaba canım, çok tatlısınız maşallah.
<laughs> Duruşa bak.
<laughs>
Maymunlara bak.
Aa, fight oluyormuş ya orada, niye söylemiyorsunuz? Şimdi çıktık. Neydi ya, Doğal Yaşam Parkı'ndan. Ama acıktık, yemek yemelik bir yeri yoktu yani, ya da biz bulamadık. Bayağı dolandık orman parkurunda. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz bir yere. Piştik, kafamıza güneş geçti. Rastgele olacak biraz. Umarım güzel yere otururuz. Oturduğumuz yer güzel çıkar. Biraz o köpeklerden sonra moralim bozuldu açıkçası. Onları güneşin alnına koymuşlar.
Gel. Dur sökelim tamam.
Hepsi üst üste gölgede durmaya çalışıyorlar.
Şimdi mama yemeğe gidiyor, götürüyor eniştem bizi.
O canımı sıktı. Nereye oturduk biz? Adı neydi?
Leonardo.
Leonardo diye bir yere oturduk. Bir şeyler söyledik. Sen ne söylemiştin?
Leonardo ızgara söyledim. Tavuk ızgara.
Güzel değil mi? Bakalım tadı nasıl? En son yorum yaparım artık.
Güzel güzel.
Ablam da ızgara köfte söyledi. Yanındaki sebzeler çok güzel. Tadı nasıl Sinem Hanım köftenin?
Harika.
Hmm.
Peki Talya ne söyledi? Talya sen ne yiyorsun?
Baba beş.
Patates söyledi Talya da. Ben de dört peynirli pizza söyledim, canım çekti.
İç ayranını vardı ayran.
Benimki daha gelmedi, onlar yiyorlar. Tabii olmazsa olmaz bir salatamız var. Ama şu şeyler güzeldi.
Gel ayran koyayım.
Şu olsun, ekmekler olsun. Pizza çok güzel gözüküyor. Bu porsiyon bana fazla ama yemiyorlar çok doydukları için. Bu deli baş da gezmeye başladı yine. Karnımız da doydu. Talya Hanım da doydu. Kostüm değişikliği yapıldı. Uykuya hazırlanıyor.
İnşallah inşallah.
İnşallah tabii. Yolda biraz şey yapıyor. Durmuyor.
Ne yastığına da yastığına.
Öne gelecekmiş, inecekmiş, yürüyecekmiş.
Bir yastığına oldu.
Artık dönüş yoluna geçtik.
Ne oldu?
Saat kaç olmuş?
Şimdi gidiyoruz bakalım başka bir yere.
Beşe çeyrek var.
Çarpıyor enişte. Dön arkana Talya.
Anca eve git duşmuş.
Düşmeyesin.
Bir şeyler bir şeyler. Böcek mi girdi? Üf be kardeşim, kim bu karizma?
Arıdan sade kaldı yine buldum. Kafan seni dağıtmadan sen onu dağıt. Kalbin yerinden.